S C International C R Flamengo mücadelesine hoş geldiniz. S C International mücadeleye başlayacak. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Her şey hazır. Düdüğü bekliyoruz. Düdük geldi ve mücadele başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Ara pası. Tekrardan bir ara pası daha. Gol pozisyonu. Şut. Kaleci topu eliyle kontrol etmek istedi ancak arkadaşları izin vermedi. Bottinelli. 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 Gol pozisyonu ve gol. C R Flamengo golü buluyor. Bottinelli de. Di Bottinelli. Gole bakıyoruz. Pozisyon harika. Rakibini geçe geçe ilerledi. En son kaleci açıldı. Şut ve gol. Dakika on. Daha oyuncular sahaya ısınmadan Flamengo golü buluyor. Taç C R Flamengo'nun. Villans. Top kaybı. Ceza sahasına girdi. Gol pozisyonu, şut. Kaleci. Tekrar bir pozisyon olabilir. Dışarıda diyor yardımcı hakem. Yardımcı hakem bayrağı kalktı. Out'u gösterdi bir anda. Dışarıya çıktığını belirtti. Defansın büyük hatası. Şimdi gol olabilir. Şut. Felipe. Kaleci yere bıraktı topu. Tekrardan bir top kaybı. Ardı ardına hatalar. Ancak bir türlü golü bulamıyor International takımı. Leonardo Moura yerde kaldı. Avantajı bıraktı hakem. Şimdi faulü veriyor. Hayır, offside'miş. Evet, pozisyon offside dedi yardımcı hakem.
Hakem o pozisyonda avantajı bıraktı. Sonra offside bayrağı kalkınca endirekt serbest vuruşu kullanıldı. Niay. Oscar. Oscar topu kaybetti. Bir top kaybı daha. Nea. Nea. Pas. Vuramadı. Topu kaybetti. Şimdi tekrar kazandılar. Oscar. Oscar'a pası geçmiyor. Faul kararı var. otuz yedi metreden free kick. Şut. Kaleci yatarak kucakladı topu. Felipe'nin hatası ve gol! Gol gol gol! F C International golü buluyor. Kaleci Felipe'nin çok büyük hatası.
Arap maçına başlıyor şimdi.
Ronaldinho. Beraberlik yakalandı, durum bir bir. Bayrak kalkmadı. Şimdi gol pozisyonu olabilir. İzin vermediler. Yerde kaldı oyuncu. Kart çıktı, sarı kart. Wagner Love için C A Flamengo takımı. Maçtaki ilk sarı kart. Az önce sarı kart alan oyuncu topu kazandı. Wagner Love, şimdi pozisyon var. Kaleci. Kaleci açtı, açıldı. Kurtarış pozisyonu. İlk yarı sonu. Durum bir bir. Beraberlik var. İkinci yarıda görüşmek üzere. İkinci yarı için hazırlıklar tamam. Düdük de geldi ve ikinci yarı hakemin düdüğüyle başladı. Topu International takımı kazandı. Pozisyon yapmaya çalışıyorlar. International takımının taç.
Şimdi topu kazandılar. Yerde kaldı bir oyuncu. Hakem elini cebine götürdü. Sarı kart. Bottinelli için golü vardı maçta. Şimdi sarı kart gören isim oldu. otuz iki metreden free kick var. Biraz çaprazdan bir vuruş. Düdük geldi. Şut! Kaleci. Avantajı bıraktı. Yerde kaldı bir oyuncu. Hızlı kullandılar. Oscar şut ve gol. Oscar'ın golü. Maçta durum iki bir oldu. International takımı öne geçti Flamengo takımı karşısında. on altı numaralı Oscar maçın skorunu değiştirdi. Hızlı kullandı arkadaşı. Pas verdi ve golü buldular. Luis Antoni kendi gitti. Müdahale. Tekrar bir müdahale. Pozisyonu engellediler. Ara pası. Ancak kaptırdılar. Şimdi bıraktı Luis Antonio. Bir top kaybı. Uzaklardan denedi. Az farkla dışarı çıkıyor. Maçta durum iki bir S C International C R Flamengo karşısında iki bir üstün şu anda, dakika altmış dokuz. Ara pası. Touch International'ı. Gol olabilir. Hakem devam diyor. Orada bir pozisyon oldu. Tacı bıraktı. Dakika yetmiş yedi. Pas. Top boşta kaldı. Tacı çıktı. Taç Flamengo takımının.
Faul tespit etti. Kleber. Kleber'in yaptığı bu müdahaleyi faul olarak değerlendirmişti hakem. Uzun bir ara pası geçmiyor. Şimdi bir ara pası offside bayrağı havada. Bakıyoruz pozisyona. Evet. Offside. Dakika seksen üç. Skorda hala iki birlik üstünlük var International takımının. Kart çıkacak. Sarı kart. International sarı International takımının sarı kart çıktı. D'Alessandro sarı kartı gören isim. Fauller üçe beş oran. Bu arada pozisyon oldu. Pozisyon offside. Dakika seksen yedi. Wagner Love. Wagner Love. Orta pozisyonu. Defans izin vermiyor. Şimdi tekrar Wagner Love. Ancak topu kontrol edemedi. Kaleci vuruşu. doksan artı üç işaret edildi. Bu üç dakika Flamengo bu üç dakikayı iyi kullanmak zorunda. Maçı en azından beraberlik duruma getirmek için. Ve hakem son düdüğü çaldı. S C International iki, C R Flamengo bir. Ev sahibi takım bu mücadeleyi kazandı. İzlediğiniz için teşekkürler.